Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda birbirinden ilginç ürünleri bir araya getirdik. Arkadaşlarınızla parmak güreşi yapmayı seviyorsanız bu ringi hemen alın derim. Bu tabak yemek yerken bile cep telefonundan ayrılamayanlar için. İnsanlar somurtkan biri olmanızdan şikayet ediyorsa evde bu ağızlıklarla gülme alıştırması yapabilirsiniz. Buysa her daim şık olmak isteyen beyler için takım elbise şeklinde pijama. Havalı görüntünüzden uyurken de ödün vermeyin. Bu bir portatif karpuz soğutucu. Karpuzunuz piknik yolunda soğuyor ve yiyene kadar da öyle kalıyor. Masa başında hareketsiz bir yaşam sürmekten şikayetçiyseniz bu yürüme bantlarından alın. Ofisteki arkadaşlarınız kıskançlıktan çatlayacak. Gece tuvalete kalkınca uykunuz açılacak diye korkuyor musunuz? İşte size fosforlu bir tuvalet. E tabii tuvalet kağıdı da lazım. Bu da karanlıkta parlayan tuvalet kağıdı. Köpeğini yürüyüşe çıkarmaya üşenenlerdenseniz köpeklere özel yapılmış bir yürüme bandı alabilirsiniz. Bu ikisi bir arada ürün de pizza yerken bıçak kullanmak istemeyenler için. Ofise getirdiğiniz sandviçe kimse dokunmasın istiyorsanız küflenmiş görüntüsü veren yiyecek poşetlerinden alabilirsiniz. Bu muhteşem ürün de işe gidip gelirken başını otobüsün camına yaslayarak uyuyanlar için. İş dönüşü yoğun trafikte kalanlar bu ürün sayesinde akşam yemeğini arabada yiyebilirler. Köpeğinizi 80'ler ruhuyla süslemek isterseniz bu saç bantlarından alabilirsiniz. Kadınlar hep erkeklerin klozet kapağını kaldırmamasından şikayet eder. Bu ürün tartışmaları bitirecek. Bu şemsiye köpeğini yağmurdan korumak isteyenlerin imdadına yetişiyor. Bu tabancayla sosisli sandviçlere ketçap, mayonez veya hardal koyabilirsiniz. Kolu incelen arkadaşlar. Kolunuzun neden bu hale geldiğini herkese tek tek anlatmaktan bıktıysanız bu resimli kol askıları tam size göre. Bu fincan iğrençlikte sınır tanımayanlar için. Çayınızı, kahvenizi klozetten içebiliyorsunuz. Sıra video önerisinde. Kardeş kanalımız Listelist fotoğraf çektirirken yaşanan sıkıntıları mercek altına almış. İzlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.